Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Toca Kitchen oynuyoruz. Evet, bir başlayalım arkadaşlar. Şunu alalım. Bence bazıları oyunu biliyordur, bazıları da bilmiyordur. Bunu hiç bilemem. Çünkü yanlarında olamıyorum tabii ki. Bunu hiç bilemiyorum. Şimdi kızımıza sağlıklı bir yemek yapalım. Ne yapalım arkadaşlar? Dur bir, ne suyu olur? Portakal suyu yapalım ilk. Bir dakika arkadaşlar, yanlış yaptım. Yedi vallahi, yedi arkadaşlar. Neyse bir portakal suyu yapalım ona. Şeyini çıkartalım dalını. Şöyle. Neyse olmadı. Çıkmıyor. Neyse arkadaşlar. Çıkmadı. Çıktığını çıkmadığını görmedim. Şöyle koyayım. Evet. Oldu. Şimdi yemeğimiz ne olsun? Kahvaltılık bir şey olsun. Mesela. Arkadaşlar ya ben bir şey bulamadım. Ama hemen bulup geliyorum. Videoyu arkadaşlar şey yapacağım. Durdurup hemen seçeceğim ne yapacağımı ve hemen geri videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, seçtim, salata yapacağım. Salata istedim çünkü bir şey bulamadım arkadaşlar. Bunların ikisini keseceğim mesela. Evet, bunu yaptık. Marul da yok bir şey zaten ama ilk şu domatesimizi keselim. Çin çan çun. Ya. Ya. Dikkatli olmayınca kesiyor arkadaşlar. Başkalarını kesiyor arkadaşlar. Evet, sıra marulda. Marulu da keselim. Çin çan çun. Evet arkadaşlar, hepsini kestik. Şunu da bir dakika. Kahvaltısını düşünüyorum. Kocamız için.
Şunları şöyle yerleştirip üstüne biraz limon falan katalım. Ve yemeğimiz hazır olsun. Böyle kahvaltılık yemek olsun bu. Üstüne biraz kaşar peyniri olsaydı daha güzel olurdu. Tuz serpelim biraz. Ve biraz da limon. Evet, sıra hazır. Bakalım nasıl buldu. Tamam, güzel buldu. İlk bir yemeğini yesin. Neyse. Burada arkadaşlar biraz daha varmış. Şimdi geçelim diğer konumuza. Sonunda da o yemek canavarı nedir? Ona geçeceğiz. Neyse arkadaşlar. Biz videomuza geri dönelim. Ne yapalım? Karpuz keselim onun için sadece. Ya da karpuz yapalım. Fidget toylarımla oynuyorum arkadaşlar biraz. Hem video çekiyorum hem fidget toylarımla oynuyorum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar fidget toylarımla oynuyorum. Rahatlatıcı oluyor benim için. Bazıları için de yani rahatlatıcı oluyor. Benim için çok rahatlatıcı oluyor. Çok rahatlatıcı oluyor arkadaşlar. Sizin için nasıl oluyor? Yorumlara yazamıyorsunuz tabii ki. Ama bazen açabilirim yorumları. O zaman açarsınız, o zaman yazarsınız. Biliyorsunuz bir haftadır mı ne falan, bir aydır falan video çekmiyormuştum. Bir hafta geçti galiba. Bir dakika. Nasıl beğenmedi? İğrenç bu adam bu. Buna çıkalım. Hadi lan. Sonra. Ve arkadaşlar bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ve arkadaşlar bu arada sesim bazen kötü falan çıkıyor. Mesela hepinize merhaba arkadaşlar diye komik olabiliyor.
Ay. Aha, şöyle. Bir tane daha şey var. Onu da Mersin, Mersin. Mersin. Öyle bir şarkı bile yok. Şimdi sarıya boyayalım. Wow. Neyse yesin, boş ver. <laughs> Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu çok ama çok kısa bir video oldu. Çünkü başka bir video daha çekeceğim bugün. Bugün iki video olacak ya da üç video olabilir. Çünkü bir haftadır falan. İki hafta da olabilir, yani bir ay da olabilir. Hiç video çekmiyorum. Bunu bakıp siz de bilebilirsiniz kaç gündür video çekmediğimi. Geçenki videoma yanlış kırmızı yazacaktım arkadaşlar o videoma. Ama yanlışlıkla görmeden kırmızı yazdım. Kırmızı muzu yazmışım arkadaşlar. Yani biraz değişik de olabilir sizin için. Hepinize bay bay arkadaşlar.